Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim Kanalı herkese sevgiler, saygılar. üçüncü sınıf Türkçe ders kitabı sayfa iki yüz doksan bir, metnimiz bir dinleme metni. Bitkiler erozyona karşı. Öğretmeninizin duraklatarak dinleteceği metni dikkatinizi yoğunlaştırarak dinleyiniz. Duraklamalardan sonra metindeki olayların nasıl gelişeceği veya sonuçlanacağı hakkında tahminde bulununuz. Evet, metnimizi birlikte dinleyelim. Daha sonra etkinliklerimizi birlikte yapalım.
Sekizinci tema: Doğa ve evren. BİTKİLER EROZYONA KARŞI. Küçük solucan kek için doğaya teşekkür etti. Ama ne yazık ki oturup sohbete devam edecek zamanı kalmamıştı. Yapacak çok işim var, dedi. Bütün arkadaşlarım aşağıda çalışıyor. Benim de onlara katılıp topraklarımızı korumaya yardım etmem lazım. Bunları söyledikten sonra da göz açıp kapayıncaya kadar toprağın içine daldı. Doğa hiçbir şey anlamamıştı. Topraklarımızı korumak mı? Diye şen şakrağa sordu. Solucanların bitkilere ve verimli toprak oluşumuna yardım ettiklerini öğrenmişti. Ama toprağı nasıl koruyorlardı? Şen şakrak güldü. <laughs> Sana doğanın bir bütün olduğunu söylemiştim ya hani. Evet. Solucanın toprakta açtığı hava ve su kanalları sayesinde de bitkilerin, ağaçların kökleri gelişiyordu. Hatırlıyor musun? İşte bitki ve ağaçların kökleri ne kadar güçlenir, toprağa ne kadar iyi tutunursa erozyon tehlikesi de o kadar azalır. Yani topraklar korunmuş olur. Erozyon. Doğa bu sözcüğü daha önce birkaç kere duyduğunu hatırlıyordu. Şen Şakrak'tan yine yardım istedi. Erozyonun ne olduğunu hatırlayamıyorum bir türlü. Biraz anlatabilir misin? Tabii anlatırım. Bu konu çok önemli. Neden? Çünkü toprak dünyadaki yaşam için çok değerli bir kaynak. Erozyon da toprağa zarar veriyor. Nasıl zarar veriyor? İstersen ben sana birkaç soru sorayım. Eminim bu soruların yanıtlarıyla doğruyu bulabilirsin. Peki. Kökler bitkilerin ve ağaçların nesiydi? Eli, kolu. Ayrıca beslenmelerini de sağlıyorlar. Güzel. Bu ellerle ve kollarla ne yapıyor bitkiler? Toprağı tutuyor demiştik. Bu ne demek peki? Yani toprağın dağılmasını önlüyorlar. Aslında sorunun yanıtını buldun Doğa. Toprağı tutan hiçbir şey olmazsa bu değerli kaynak yağmurlarla, rüzgarlarla savrulup gider. O zaman da geriye bomboş, verimsiz araziler kalır. İşte biz buna erozyon diyoruz.
O zaman bitkileri korursak erozyonu da önleyebiliriz. Doğru. İstersen bu konuda şu ilerideki meşe ağacına danışalım. En iyi bilgiyi o verecektir sana. Şen Şakrak, erozyon konusunda kendisinden bilgi almak istediklerini söyledi meşe ağacına. Güleç meşe, memnuniyetle diyerek anlatmaya başladı. Ağaç deyince akla ilk gelen özellikler yeşillik ve oksijendir. Gerçekten de bizler dünyanın akciğerleri gibiyiz. Havayı temizler, çevreyi güzelleştiririz. Ama çok önemli bir işimiz daha var. Toprağı koruruz. Özellikle eğimli arazilerde, yani yamaçlarda, tepelerin ve dağların kenarlarında ormanlar kesilince akan yağmur ve kar suları toprağı sürükleyip götürüyor. İşte buna erozyon diyoruz. Seller de bu şekilde oluşuyor. Bitki örtüsü olan yerlerde bitkilerin kökleri suları emiyor, böylece sel olmuyor. Ayrıca ormanlar sel sularının hızını da kesiyor. Fakat bitki örtüsü yoksa ne oluyor? Sel suları gürül gürül akıp önüne ne çıkarsa yok ediyor. Bu sırada toprağın verimli üst tabakaları da sürüklenip gidiyor. Nehirlere, göllere, barajlara ya da denizlere ulaşıyor. Dolayısıyla selle birlikte taşınan topraklar da buralara doluyor. Yani sular hem azalıyor hem bozuluyor. Bu süreç uzun zaman devam ederse de sonunda su kaynakları kuruyor. Bir düşün doğa, düşüncesizce kesilen ormanlar susuz kalmanıza neden olabiliyor. Ormanları koruyarak erozyondan ve sellerden korunabilirsiniz. Bu konuda çevrenizi bilgilendirmek size düşüyor. Siz bizi ne kadar korursanız biz de size o kadar faydalı oluruz. Bunu sakın unutmayın. Hem etrafımızda sizin koşup oynamanızı o kadar çok seviyoruz ki. Bizi sakın yalnız bırakmayın. Olur mu? Ayşe Başçı, Benim Çevre Kitabım.
Evet, metnimizi dinledik. Sayfa iki yüz doksan iki. Erozyon, toprağın kayarak yer değiştirmesi. Cümlem erozyonu önlemek için yeşil alanları artırmayı. Siz de farklı bir cümle yazabilirsiniz arkadaşlar. Cümlemiz aynı olmayabilir. Kök, ağaçların toprağa tutunan yer altındaki uzantıları. Ağacın kökleri yere sıkı sıkı tutunmuş. Arazi, boş, düz alan. Cümlem, dedemin arazisine yeni bir ev yaptırdık. Baraj, suların birikip toplandığı yer. Sel nedeniyle barajlardaki sular taşmış. Bitki, toprakta yetişen yeşil yapraklı canlı. Bahçedeki bitkilerimiz büyümüş.
Metinle ilgili sorular. Küçük solucanın neden doğayla sohbet edecek zamanı yoktu? Arkadaşları gibi toprağı korumaya yardımcı olması gerektiği için zamanı yoktu. iki. Doğa Şen Şakrak'a ne sordu? Toprağımızı korumak mı diye sormuş. üç. Solucan bitkilerin ve ağaçların kökleri nasıl gelişir? Solucan toprağa açtığı hava ve su kanalları sayesinde bitkilerin ve ağaçların köklerini geliştirir. dört. Solucan topraklarımızı nasıl korur? Solucan toprak altında açtığı kanallar sayesinde bitkilerin ve ağaçların kökleri gelişir ve güçlenir. Bu sayede toprağa tutunarak erozyonu engeller. beş. Doğa erozyon konusunda en iyi bilgiyi kimden alır? Doğa erozyon konusunda en iyi bilgiyi meşe ağacından alır. altı. Erozyonu nasıl önleyebiliriz? Erozyonu bitki ve ağaçlar artırılarak önleyebiliriz. yedi. Bitkilerin yararları nelerdir? Bitkiler havayı temizler, çevreyi güzelleştirir, toprağı korur ve erozyonu önler. sekiz. Güleç meşe çocukların ne yapmalarını ister? Güleç meşe çocukların çevrelerini bilgilendirmelerini, bitkileri korumalarını istiyor. Sayfa iki yüz doksan üç. Doğru yanlış. Solucanlar toprakta açtıkları hava ve su kanalları sayesinde bitkilerin köklerini güçlendirir. Doğru. Bitkiler kökleriyle toprağı tutar. Bu sayede erozyonu önler. Doğru. Bitkiler olmazsa toprak yağmurlarla, rüzgarlarla savrulup akıp gider. Doğru. Ağaç deyince ilk akla gelenler sel ve erozyondur. Yanlış. Ağaçlar dünyanın karaciğeri gibidir. Karaciğeri değil arkadaşlar. Burada karaciğer değil, akciğeri olacak. Burayı düzeltelim. Yanlış. Ağaçlar havayı temizler, çevreyi güzelleştirir. Doğru. Ağaçlar havadaki oksijenin azalmasını sağlar. Tam tersi oksijeni artırırlar. Yanlış. Özellikle eğimli arazilerde yağmur ve kar suları toprağı sürükleyip götürür. Doğru. Bitkilerin kökleri suları emer, böylece sel olmaz. Doğru. Ormanları sel sularının hızını artırır. Ormanlar artırmaz. Ağaçlar ve kökleri sayısını azaltır. Yanlış. Ormanları koruyarak selden ve erozyondan korunabiliriz. Doğru. Dördüncü etkinlik, aşağıdaki metnin konusunu ve ana fikrini yazalım. Metnin konusu erozyon ve nasıl engelleneceği. Ana fikri ise erozyonu engellemek için bitkileri ve ağaçları korumamız gerektiği. Küçük solucan arkadaşları gibi toprağa küçük hava kanalları açarak toprağı koruması gerektiği için doğayla oturamamıştır. Doğa hiçbir şey anlamamıştı. Toprağı nasıl koruduklarını merak etti. Şen Şakrak doğayla solucanların toprağı nasıl koruduklarını anlatır. Doğa Erozyon sözcüğü duymuştu ancak ne olduğunu hatırlamadığı için Şen Şakrak'tan anlatması istemiştir. Şen Şakrak doğaya sorular sorarak erozyon hakkında bilgiler vermektedir. Erozyon hakkında en iyi bilgiye ulaşmak için Güleç Meşe'nin yanına giderler. Güleç Meşe bitkiler ve ağaçlar hakkında doğayı bilgilendirir. Sayfa iki yüz doksan dört beşinci etkinlik. Ormanları korumak ve zenginleştirmek için neler yapabileceğimiz hakkında arkadaşlarımıza konuşalım. Ormanları korumak ve zenginleştirmek için her hafta ağaç dikme faaliyetleri düzenleyebilir, çevremizdekilere anlatarak bilinçlendirebiliriz. Aşağıdaki broşürü inceleyelim ve arkadaşlarımızla birlikte ormanların yararıyla ilgili broşür ve afişleri tasarlayıp pazarlayalım. Sayfa iki yüz doksan beş altıncı etkinlik. Aşağıdaki kurallara verilen oyunu sınıfta arkadaşlarımızla oynayalım. Sessiz sinema oyunu arkadaşlar. Burada kuralları ve yönergeleri açıklanmış. Ve aşağıdaki kelime oyunun nasıl oynandığını belirleyelim. Birinci adım ilk harfini vermiş arkadaşlar. Ve harfi verilen e, kelime bulma oyunu. Gül, son harfi L, leylak, son harfi K, kaktüs, son harfi S, sümbül, bu şekilde devam ediyoruz. Oyun istenilen sayıda oyuncuyla bireysel olarak oynanır. İlk adımda bir harf belirlenir. İkinci adımda belirlenen harf ile bir kelime yazılır. İkinci adımdan sonraki adımlarda her kelimenin son harfiyle yeni kelimeler yazılır. Sayfa iki yüz doksan altı yedinci etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde geçen eş sesli kelimeleri belirleyelim. Ve bu kelimeleri farklı anlamda birer cümlede kullanalım. Tatilde güneşten yüzüm kızardı. Buradaki suratımız anlamında yüz ifadesi kullanılmış. Yüzü ben sayı anlamında annem haftalık yüz T L harçlık verdi. Siz de farklı e, bir cümle içinde kullanabilirsiniz. Belediye yoksul vatandaşlar için hayır yaptı. Hayır burada e, ücretsiz karşılıksız yapılan bir iyilik. Bazı isteklere hayır demeyi burada evetin zıttı anlamında kullanılmış. Botlarımın bağı çamur olmuştu. Evet, burada bot kışın giyilen ayakkabı. Botla denize açıldı. Bu da arkadaşlar denizde, denizin üzerinde yüzülen bir deniz taşıtından bahsetmiş. Kırda yürüyüş yaparken mis gibi çiçekleri kokladım. Evet, kır, yeşillik. Vazoya çarpınca yere düşüp kırıldı, kırmak. Satrançta mat olmamak için, yani yenilmemek için tırnaklarına mat, koyu bir renk anlamında kullanılmış. Sekizinci etkinlik, buradaki büyük harflerin kullandık yerlerle ilgili açıklamalar yapalım. Yer adları burada kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt. Bunlar arkadaşlar yazarken büyük harfle başlıyoruz. İstanbul'un Yenibosna ilçesine taşındık. İstanbul ve Yenibosna özel isim olduğu için baş harfleri büyük. Adres yazımında mahalle adları, cadde adları, sokak adları büyük harfle başlar. Okulumuz Cumhuriyet Mahallesi'nde. Kurum adlarının her kelimesi büyük harfle başlar.
Babam Kızılay'a bağışta bulundu. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Annem yirmi Kasım Cumartesi günü dünyaya gelmiş. Burada ay ve gün adlarında arkadaşlar başında bir sayı varsa bu belirli bir tarih belirttiği için özel isim olarak kabul ediyoruz. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.